Buyurun.
Lavantadan başlayalım. Buyurun hocam.
Şimdi lavanta. Bakın. Evinizde lavanta mutlaka bulunmalı.
Bulunmalı.
Bir, havayı temizler. İki, havada temizler derken hem antibakteriyeldir hem de antiviraldir. Havadaki mikropları öldürür.
Evet hocam.
Özellikle kış mevsiminde pencerelerin, kapıların kapalı olduğu, çok sık havalandıramadığınız için tabii ki solunum yoluyla ve dışarıdan elbiselerinizin üzerinde, ne bileyim ayakkabılarınızla birçok mikrobu eve taşıyorsunuz. Sıcak ortam olduğu için hızla ürüyorlar. İşte burada ne yapacaksınız? Ee, böyle bir avuç lavantayı kaynar suyun içerisine atacaksınız. Bir bardak kaynayan suyun içine tencerede mis gibi kokacak. Hem de havadaki mikropları öldürecek lavanta böyle bir şey. Bunun dışında kara, karaciğer yağlanması var ise A L T, A S T, G G T değerleriniz, karaciğer enzimleridir bunlar.
Biberiye.
Yüksekse bunların düşürülmesinde, özellikle hepatit B ve hepatit C'de. Dün bayanlardan bir tanesi lipom demişti. Ama yüzünüzde lipomlarınız varsa, yani yağ bezeleriniz küçük küçük böyle, gene burada lavanta yardımcıdır. Böyle yalnız ölçüsü çok önemli. Lütfen bunun çayını içerken bir tatlı kaşığından fazla kullanmayacaksınız. Ölçüsü budur. Mesela bebeğinizin mışıl mışıl uyumasını istiyorsanız, bebeğinizin sakin uyumasını istiyorsanız, böyle bir elin avucu kadar lavantayı ne yapacaksınız? Tülbente sarıp yastığının içine koyun. Mis gibi lavanta kokacaktır. Lavanta sedatiftir. İnsanı gevşetir.
Rahatlatır, evet.
Zaten evinizde bakın bu akşam deneyin. Hatta şimdi de evinizde deneyebilirsiniz. Tencerenin içine atın bir avuç şey. E, kaynasın, altına da bir mum koyun. Göreceksiniz nasıl sakinleşeceksiniz. Havayı da çok hoş bir koku alacak. Bitki olarak da yetiştirebilirsiniz evinizde. Bak sinekleri kovar, sivrisinekleri yaklaştırmaz. Böcek çıkmaz şeyin üstüne, lavantanın üstüne. Böyle.
Biberiye hocam.
Biberiye. Şimdi efendim Ege bölgesi biliyorsunuz salatalarında, yemeklerinde biberiyeyi kullanır. Biberiyenin birinci derecedeki özelliğini söyleyeyim. Kır, böbrek fonk yani şeydir, migren, hafif ve orta derecedeki migren şikayeti olanlar için biberiye bulunmaz bir nimettir. Bir başka işe daha yarar. Böbrekte kreatinin değeriniz yükselmişse, onun üst sınırı bir nokta birdir. Eğer yükselmişse bir nokta altı, bir nokta yedi her neyse biberiye çayı günde iki defa içerek bu kreatinin değerini normal seviyeye indirirsiniz. Öbürü ha, ada çayı.
Ada çayı vardı hocam.
Efendim çocuklarınız için bulunmaz bir nimet. Boğaz enfeksiyonu, bademcik enfeksiyonuna karşı kış mevsiminde lütfen çocuklarınızı akşam yatağa giderken ada çayı gargarası yaptırın. Geri kalanını da sabah arabaya binerken, neyse servis mervis alıyor ya işte. Evet, göreceksiniz çocuklarınız bademcik iltihaplanması ve boğaz enfeksiyonlarına karşı korumuş olacaksınız. Ada çayı böyle.
Aynı safa. Aynı safa.
Aynı safa, ha, portakal nergizi. Şimdi bakın, mide şikayetiniz, efendim gastrit ve ülser yeni başlıyor ise aynı safa çayı. El ve ayaklarda ve genital bölgelerde mantar şikayeti var ise aynı safa.
Aynı safa.
Böyle bir nimet bu.
Ve Hatmi hocam.
Hatmi, bazı insanlarda inatçı öksürük olur. Efendim gribi atlattım da bir türlü öksürüğüm geçmiyor. Veya çocuğumda öksürük geçmiyor. Sürekli öksürüyor. Doktora götürdüm, şurup verdi, şunu verdi, bunu verdi. Geçmiyor. İşte hatmi. Onun tomurcuk olanını göster Kübra kızım. Tomur tomur onlar.
Evet, gösteriyoruz şu anda hocam.
Evet, onu gösterelim. İşte böyle. beş altı tanesini ne yapacaksınız? Yarım bardak su da yeterli. İlla bir bardak almalarına gerek yok. beş dakika kaynatıp suyunu içecekler. Bunu çocuklar için sütte de yapabilirsiniz. Kaynar süt yarım bardak, içine beş altı tane hatmiyi atın. E, atmadan önce elinizle de şöyle bir ezin ki içine çok rahatlıkla şey girebilsin, su veya süt ki kolay çözünsün diye. Dolayısıyla e, hafif ılıdıktan sonra bunu günde iki defa çayını veya süt içinde bunu içecekler. İnatçı öksürükte. Papatya yok muydu?
Hocam burada e, yazmıyor ama isterseniz ekleyebiliriz.
Yok. Papatya niye yok Kübra? Biliyorsun papatya. Mesela bak şimdi laf lafa açıyor ya, papatya sinüzit için çok öneriyorum. Çocuklarda sinüzit başlangıcı olabiliyor. Yani bu güler yüzlü çiçekler dağda bayırda çıkmaya başlayacak işte Şubat'ın sonunda Çukurova bölgesinde çok rahatlıkla görürsünüz. Asfalt kenarları, tozlu yol kenarları değil, içerilerden bunu toplayacaksınız. Sadece çiçekli kısmı yani e, hatmi gibi böyle beyaz yaprakları işte ortada sarısı da olacak. Bunlardan toplayın. Bir bezin üstünde gölgede kurutun. Evinizde bulunsun. Şimdi sinüzit için Tamam, bravo.
O zaman on birinci bitki olarak papatyayı eklemiş oluyoruz.
Om tabii papatya hiç evde eksik olmayacak. Bak şimdi. Bazı bayanlar mens dönemlerini depresif geçirirler.
Hı hı.
Efendim günde iki defa papatya çayı.
O dönemde ama değil mi?
Evet, o dönemde. Bak sizi nasıl koruyacaktır e, ruh halinizin depresif olmasından.